İyi akşamlar arkadaşlar. Yarınki devirlik Ankara Altılısı'nın tahminini vereceğiz. Ufak şablon şeklinde ancak bunun üstüne ekleyip oynayabilirsiniz arkadaşlar. İşin tesadüfü tuttuğumuz bütün atlar denk gelmiş bugün. Yarın için. Enteresan atlar ancak. Onu da söyleyeyim. Ben birinci ayakta dokuz numaralı Tarıkan diyeceğim arkadaşlar. Tarıkan'ın gidişatına baktım arkadaşlar. Son yarışını kaybetmiş. O yarışa bulaşmamış. Şimdi elli dokuz kiloyla koşuyor. Bulaşan atlar yok. Yüksek yukarıdaki atlar altmış beş altmış üç kilo arkadaşlar. Ee, kayıtlarına baktım. Ta evveliyatında kayıtlarını pas geçip bir koşu görüp yedi. Ondan sonra direkt direkt yapan bir at. Yine dikkatimi çekti. Kayıt kaçmış. Bir koşu görmüş altıncı. Şimdi oyun normalinde Tarıkan görünüyor arkadaşlar. Peşine direkt bir direkt daha yapabilir. Yarın için benim Tarıkan favorim. Çok hızlı gidecek yarıştan. Sürpriz yani sprint atarak, atarak gelebilecek en mantıklı at geliyor. Mesafede bin beş yüz kazanma şansı yarın için Halis Karataş'ta yüksek arkadaşlar. Benim e, tek bile önerebileceğim bir at dokuz numaralı Tarıkan. E, yarış çok karışacağını düşünmüyorum. E, Tarıkan'ın işine yarayacak. Son yarışında da Tokoçoğlu'nun bu ata fazla yüklendiğini düşünmüyorum. E, yarışla alakası da yoktu zaten. Tarıkan'ın o gün yüzde ellilerleydi A G F'si arkadaşlar. Ama hedef burası olabilir. Büyük ihtimalle burası görünüyor Toto'ya göre. Ee, kısa vade sekiz bir yarış. İkramiye de iyi. yüz beş milyarlık bir yarış arkadaşlar. Ankara pistinde de zaten e, bu at iyi koşuyor. Şöyle diyeyim. Aslında bu atı benim hatırladığım kadarıyla evet hatırladığım kadarıyla rahmetli Ediz Aslan bu atı at yaptı herhalde. Öyle hatırlıyorum. Birkaç tane yarış aldığını hatırlıyorum Ediz Aslan'la. Ee, Allah rahmet eylesin. Zaten e, bu at da Ankara'da daha iyi koşuyordu. Tarıkan yanlış hatırlamıyorsam. Yarın dediğim ihtimallerle bu yarın Tarıkan bu grubu geçer arkadaşlar. Ee, bir bakacağım arkadaşlar ona. Tarıkan Ediz Aslan bindi mi arkadaşlar? Çok geri gitmem lazım.
Evet arkadaşlar, yakaladım. Evet, Ediz Aslan bir, iki, üç. üç kez binmiş rahmetli. Üçünde de direkt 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 arkadaşlar. Ondan sonra zaten at olmuş. At kendi at olmuş arkadaşlar. Ondan sonra da binme şansı olmamış Ediz Aslan'ın. Belki de son binişleri bunlardı. Zaten yanlış hatırlamıyorsam hmm, boğularak denizde, tatilde vefat ettiğini biliyorum. Allah rahmet eylesin. Yarın Tarık Han bende tek arkadaşlar. İkinci ayakta ben arkadaşlar Seraço Moya, beş numaralı Seraço Moya benim birinci atım. Son yarışında hiç yarışla alakası olmuyor. Bir yarış yaptı. Seraço Moya ee, bizi de yanılttı. İsmail Dinar idaresinde, İyi Dinar idaresinde bin iki yüzde hiç yarışla alakası yoktu. Gezinti yaptı. Bir öndeki bin yedi yüzlük yarışı çok iyiydi arkadaşlar. Dördüncü olmuştu. Mesafe uzun. S. Aktaş var üzerinde. S. Aktaş da atalamıyor arkadaşlar. Ancak S. Aktaş'ın e, yetmiş yetmiş beş gibi bir yarış olduğunu biliyorum. E, bakacağım arkadaşlar ona. Sercan Aktaş. Evet, yetmiş beş tane birinciliği var arkadaşlar. beş yüz kırka yakın at binmiş. Onun için de e, bu şansı bir daha yakalayamayabilir. Bir daha da at bulamayabilir. Ben bu atın zaten geliri var. beş numaralı Seraço Moya'yı önde tutuyorum arkadaşlar. Bir de devamlı takip ettiğimiz özel var arkadaşlar. Bu ata da dikkat edin. Bu özel de her an kendini içeri atabilir. Farklı bir koşu koşabilir arkadaşlar. Bunlar sürprize tuttuğum atlar arkadaşlar. Yani bunlar geri planda olacağı için yarın ben ön plandaki atları da ön en son vereceğim. Ee, sonra yedi numaralı Bet Emrah Sincan'la. Zaten Emrah Sincan'la iyi koşuyor bu mesafe. Ya bu at. Ee, baktım. Emrah Sincan'la daha başarılı. Yarın içinde Emrah Sincan deklar edilmiş. Büyük ihtimalle de iddialı olacak. Şimdi gelelim esas favori çıkacak atlar arkadaşlar. Eros Diamond üç numara Eros Diamond Akın Sözen'le ya bir çıkar ya iki çıkar arkadaşlar. Son yarışı fena değildi. Bir de Baba Cahit İşman'la yarın büyük ihtimal yüzde kırklarda falan görünecek bu at. <coughs> Eros Diamond'da ikinci at çıkar. Üçüncü atta peşine on iki numara diyorum. Vitros Harun Kılıçaslan'la, yani altıncı at olarak yazılabilir. Ancak yarın Babacayı çok önde çıkacaktır. Ancak bu Seracho Moya e, özel bet yani oyunu değiştirebilecek atlar arkadaşlar. Gerisi hatta on iki numara belki de sonlara atılabilir ama ancak on iki numaranın derece itibariyle bu mesafelerde iyi koşacağını düşündüğü için herkes on tarafa atabilir. Ee, onun için de bana göre en cazip olanlar on numara, yedi numara ve üç numara gibi geliyor bana. Ondan sonrası bir, üç, on iki zaten bunlar ön planda çıkar yarın. Bültensiz konuşuyorum arkadaşlar. Bir sonraki ayakta Aksakallı diyeceğim. Son yarış sıfır olduğuna bakmayın arkadaşlar. Frank Runner'ın ekilliğini yaptı. bin dört yüz bin beş yüze kadar. Zaten mesafenin atı değildi son yarışta. Bana göre de Aksakallı yarın bu mesafeleri bin beş yüzü Ankara'da ilk defa koşacak ama bin beş yüz mesafeyi Akın Sözen'le iyi koşabilir. Kazanabilir de burayı. Çok şansı var. Ee, Yıldızhan fazla bozmazsa e, zaten Yıldızhan bozmazsa bozacak at da pek yok. Onun için Aksakallı erken öne düşerse yarışı çalabilir arkadaşlar. Yıldızhan da Ankara'da kazandı son yarışını ama Aksakallı mesafeden dolayı ben önde tutuyorum. E, Aksakallı çok bozulursa Yıldızhan'la tabi dışarıdan gelecek bozan Gri Auction ortak olabilir. Ancak ben e, çok kemikli bir at olduğunu düşündüm. Aksakallı'nın Yıldızhan'ı boza Yıldızhan'ın Aksakallı bozacağını düşünmüyorum. Ben bir numara çok ön planda tutuyorum arkadaşlar. Yine de kafanızda koşturmanız lazım burayı. Yıldızhan bin üç yüze kadar bozarsa oyun o zaman Lozan'la e, Headman Gri Queen'e dönebilir. Üçünün arasında geçebilir yarışı. Ancak Yıldızhan yarışa ben bulaşmam derse bir numara yarış alır arkadaşlar. Bir sonraki ayak arkadaşlar. Yine birbirleriyle koşan atlar var burada arkadaşlar. Ancak ben yine bu atın çok sınıf bir at olduğunu düşünüyorum. İstanbul'da bile tek oynamıştık bu atı. Tek de vermiştim. Anadolu Aslanı. Mesafe biraz kısa olmasına rağmen Akın getirdi bu atı. Ee, niye almışlar ben de onu anlamadım. Akın Sözen kupa yarışını kazanmıştı bundan arkadaşlar bu atla. Şimdi iş, Halis Karataş'ı vermişler. İnşallah Akın gibi binebilir. Belki daha da iyisini binebilir. Belki o beş boyla altı boyla kazanır. Anadolu Aslanı ama geç uyanan bir at. Ee, çok mücadele etmesi lazım atla. İyi bir çalışma yaparsa Anadolu Aslanı yarın için geçeceğini düşünmüyorum.
Ee, ben buraya öyle geçiyorum. Ancak rakip isterseniz dört numara, yedi numara, bir numara olarak görünüyor arkadaşlar. Hatta dibine kadar inebilirsin. King Jack, Jackson, Kafkas Bey, e, bir, bir de, bir de bir gidebilir yani. Kaptan Swing bile olabilir. Düşünün, hiç kum yok ama bu gelme içim yok. Bu gelmezse bence burası karışır arkadaşlar. Bana göre bu at gelmesi lazım arkadaşlar. Mantığım da onu kaldırıyor. Bir sonraki ayak yine geçen sefer çok tuttuğum bir at vardı arkadaşlar. Bir meydan yarışıydı. O yarışta çok fauller yedi. O yarışı tekrar tekrar seyrettim. Tekrar tekrar üstünden geçtim. Belki on kere seyretmişimdir arkadaşlar. Nerede hata yaptı, şurada mı burada mı derken mesafe de biraz kısaydı. Belki yarın ne durumda çıkacak onu bilmiyorum. bin altı yüzde koştum Mehmet Akyavuz idaresinde. Ee, yine Mehmet Akyavuz biniyor ata. Yine aynı takıları var. Fedai Kahraman'ın atı beş numara İsos. Yarın benim e, teklerimden birisi sayılır arkadaşlar. E, hatta sığınıp da buraya dördü beklemek de isteyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Bu at çok kaliteli. Çok yakaladım bu atta. O gün bile bu atı tek bile atmama pişman olmuştum ancak altıncı oldum. Son yarışında rakip arayanlara söylüyorum. Bir tane at vereceğim arkadaşlar veya en fazla iki ata çıkarırım burayı. Sönmez Bey son yarışında ee, bir üst gruba bulaştı arkadaşlar. Öyle bir gruba bulaştı ki açın bakın. Yani hep birincilikleri olan atlar. Yani değişik değişik e, gruplarda koşmuş atlar. Öyle bir gruplara bulaştı bu at. Hatta geldi Pota ile iki bin iki yüzde Mehmet Keskin'le Pota'da yarışı verdi arkadaşlar. O gün Ganyan'ı da zaten e, yüzde iki A G F ile otuz altı lira Ganyan'ı vardı. Gelen atın da Bold Diamond'ın otuz lira Ganyan'ı vardı. Gelmeyen atlara bak. O yarış bir düzmece gibi görünüyor ama Ampuşer piyasada yok. Rising Soy piyasada yok. Face Fantastic piyasada, piyasada yok. Bu arkadaşlar bu atlar şartlı koşan atlar. Handikap on beş yarışında hepsi kayboldu arkadaşlar. Ee, yani düşünün yani bu atlar koşmadı. King James K vardı arkadaşlar. O bile koşamadı burada. Ya daha, daha da aşağısına inmeyeyim. Sönmez Bey bu yarışta iki on dokuz yirmi dört arkadaşlar. İkinci. Hesaplıyorum. Ee, şöyle bir hesap yapayım. Biraz uzatıyorum arkadaşlar. iki on dokuz yirmi dört ile bıyık ucuyla ikinci oldu. Mesafe bin dokuz yüz.
Aynı tempoyla girmiş olsa arkadaşlar on sekiz düşse iki sıfır bir. iki sıfır bir burada koşar arkadaşlar. Yani iki sıfır bir ile yarış kazanabilirsiniz burada. Belki aynı yarışı kapak yaparsa zaten antrenörü de e, Aykut Aydın antrenörlük yapıyor bu ata. Belki Aykut Aydın menajerliğini yani antrenörlüğünün ilk yarışında alabilir bundan. Ee, hayırlısı alırsa da hayırlı olsun. Ancak İsos çok önde arkadaşlar. Burayı dört beş olarak ben düşündüm. Son ayakta yine iki tane at vereceğim. Araya ikinin son yarışı tamamen düzmece arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İçerideki atı o yarışı ezbere biliyorum. Çünkü oynadığım için araya ikiye içeriden gelen atı bekledi arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum, bekledi. At ya göremedi. Zazasan sopa kırbaç gittiği yarışta altmış kiloluk Zazasan'ı e, yarış verdi araya iki arkadaşlar. Altın numara araya iki. E, yarış tamamen e, ya A, Ali Kaçmaz'ın dümeni ya da oyunun sistemine uymayan araya iki o gün için yüzde yedi ile oynanmış beşinci attı zaten. Kanyanı da on küsürlerde falan arkadaşlar. Onun için de oyunu bozmayayım dedi ya. Bozmayayım bu oyunu. Ama yarın kum yarışı. Kumda da koşar. Ben araya iki ön plana atacağım. Bir de arkadaşlar son yarışını çok beğendim. Üzerine M B diye bir tane apranti kardeşimizin bindiği, hayatı boyunca bir kere birincilik almış bir arkadaşımızın bindiği Altun Zele var arkadaşlar. Altun Zele yarın e, iddialı olur. Üstüne Mücahit Bayır biniyor. Hatta bir şey görmeseler zaten atlamazlar. Zaten dört yaşında bir at. Bir meydan yarışı almış. Ondan sonra da piyasada yok arkadaşlar. Zaten at dört yaşında. Çok da e, aman aman yarışları yapmamış. Ancak iki bin yirmide kazandığı para yirmi lira arkadaşlar. yirmi bin lira. Pardon. Yanlış baktım. yirmi bir dokuz yüz arkadaşlar. iki bin yirmide kazandığı para bence kazanmaya adaylardan bir tanesi diyeceğim. Ve ben ben bu Ankara defterini kapatacağım arkadaşlar. Şimdi İzmir defterine geçeceğim. Yine ikinci altıyı vereceğim ben İzmir defterinde. dokuz koşulu bir program var.
Birinci ayak bin altı yüz metre kum. Evet arkadaşlar, bin altı yüz metre kum. Ben Karamıh diyeceğim burada. üç numaralı Karamıh. Burak Akçay'la. Ee, Burak Akçay olduğu için vermiyorum arkadaşlar. Geçen gün de Karamıh oynamıştım ben. Burak da iyi at biniyor bu aralar. Ee, kazanmasını da istiyorum. İşinden evine, işinden gücüne bakan bir çocuk. Onun için e, ekşiyle uğraşan bir arkadaş. Bence bu at, bu çocuk bir yerlere gelecek ama yeni yeni toparlamaya başladı. İnşallah bozulmadan devam eder. Mascherano'yu getirseydi güzel bir oyun yakalamıştık ama getirmedi, canı sağ olsun. otuz iki lira Mascherano tek oynamıştık işte. Tumbul Ağam var rakip arkadaşlar, iki numara Sinan Özen'le. Ben başka da dirdiklemek istemiyorum buraya arkadaşlar. Son yarışını kazanan, hatta o günde çok vurguladım arkadaşlara. Uçan Karaca var. on iki numara Uçan Karaca mesafede bin altı yüzde de iyi koşacağını düşündüm. Uçan Karaca oynanabilir buraya. <coughs> Beşinci koşu bin üç yüz metre bir yarış var arkadaşlar. Ben yine Invisible Woman diyeceğim. iki numaralı Invisible Woman. Benim ön tarafta tuttuğum at. Bu mesafeleri iyi koşacağını düşündüm. Halil Kaplan'ın on dört numaralı Balaka ben ikinci at olarak vereceğim arkadaşlar. Buraya çok at yazılıyor normalinde. Ee, ancak bir tane daha at yedireceğim buraya. ikidir, üçtür yazıyorum bu atı. Evveliyatını biliyorum. Anatolian Pearl arkadaşlar. Bu at yarın bir sürpriz yapabilir. Kilosu ağır ama üzerinde Muhammed Mir Bilgin var arkadaşlar. Yarışı ortak olabilir. Ben burayı iki, on dört, bir olarak geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü koşu yani üçüncü ayak yine biçim yarışı arkadaşlar. bin iki yüz metre. bin iki yüz metre mesafeli bir yarış var. Sıkıntılı bir ayak. Bütün atların ön plana çıkabileceği bir program. Yani program derken yarış arkadaşlar. Ancak bu mesafenin dereceli derecesi olarak ve ön plana çıkardığım bir at var. Hızlı Ahmet arkadaşlar. dört numaralı Hızlı Ahmet. Benim ön plana atabileceğim bir at. Ee, Bir de Yeksira var arkadaşlar. Kumda direkt direkt gidiyor. Yeksira Hızlı Ahmet'e e, rakip olabilir. Aslında çok atışıyor buraya ama ayıklanabilecek iki tane at görüyorum. Yeksira ile yani iki numaralı Yeksira ile Hızlı Ahmet dört numara burada iki at gibi görünüyor ilk etapta. Ancak burası biraz problemli geliyor arkadaşlar. Şartlı dört bir yarış. İki at da geçebilirsiniz. Biraz dirdikleyebilirsiniz de. Dördüncü ayağımız arkadaşlar. Dördüncü ayağımız da yine bir meydan dışı bir yarış. Karışık bir yarış. Özür arkadaşlar. Burası çok at istiyor arkadaşlar. Ancak ben Mehmet Kaya'nın Speed Rock'ı ön planda vereceğim. O on iki numaralı Speed Rock. Ee, bir de son yarışında aksilikler yaşadığını düşündüm. üç numaralı Defne Digör var. üç numaralı Defne Digör rakip olarak önereceğim arkadaşlar. on iki üç olarak söylüyorum burayı. Biraz mırıldandık kardeş. Beşinci ayağımız var arkadaşlar. Kum yarışı. bin iki yüz metrelik bir kum yarışı var. Burada Sailing Su Mustafa Çiçek'le arkadaşlar. Sailing Sailing Su bence iyi koşar arkadaşlar. Bir de mesafeden dolayı ee, bir numara Ateş Adası diyeceğim. Burayı böyle geçeceğim. Bir numara Ateş Adası deyip geçeceğim arkadaşlar son ayağa. Son ayak yine bir bizim bir atımız vardı. Var burada bizim derken Long Star diyeceğim arkadaşlar. üç numara. Ben yarın bu atı tek bulacağım. Long Star'ı. Allah'ıma şükürler olsun. Kadir Tokaçoğlu'ndan kurtulmuş. Üzerine Sinan Özen'i vermişler arkadaşlar. Şükür. Bence yarışı alabilir. Yarışın iddiası, iddialısı olur bence. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın, özür dilerim. Kapatmak zorundayım. Herkese iyi akşamlar. Para ister sizi bulur, istemezse dediğim gibi ne yaparsanız yapın olmaz arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi akşamlar, hayırlı işler arkadaşlar.